Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champions'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Diyarbakır takımından, burada Galatasaray takımı da kurmuştum. Diyarbakırspor'dan Galatasaray'a gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Ben bayağı bir oynadım. Süper Lig'e kadar geldim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Biraz da oynadım Süper Lig'de. Ronaldo kadromu da göstereceğim. Ronaldo ile Messi gol kralında var. Fenerbahçe birinci sırada. Şu an gördüğünüz gibi kadrom böyle arkadaşlar. Ronaldo, Messi. Böyle yani işte Ronaldo, Messi var. Yeni bir tane kaleci almıştım. Sen ben diye. Böyle şimdi başlayacağız. Konyaspor'la oynuyoruz. Bakalım ne olacak. Şimdi atak bizde. Bir Bayraktar. Messi. Messi direkt. Şimdi Ronaldo'ya göndereceğim. Ronaldo. Dön. Vur. Gol. Cristiano Ronaldo. 1-0. Bekliyoruz. Muhammed Eren. Muhammed Eren. Muhammed Eren. Muhammed Eren. Çok güzel geldi. Vurdu, gol. Muhammed Eren'le 2-0 oluyor. Üçüncü atak. Böyle atar mıyım? Oy! Çok güzel girdi. Ronaldo. Lan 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 lan. Umut Nail. Umut Nail attı. 3-1. İlk yarı bitti. Oha. Takım neredeyse komple ölmüş. Değiştirelim. Olmaz. Koy şunu. Koy bunu. Güven'i de koy. Dur. Ergin'i de şuraya koy. Olmuyor. Burada Güven. Güven'i koydum mu? Tamam. Forvetleri değiştirmiyor. Ronaldo, Messi kalsın. Şimdi Messi. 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 Lionel Messi.
Oy, iyi müdahale olmadı. Kaleci tuttu. 4-1 öndeyiz. 4-2 oldu. Bir şey olmaz. Adana Spor'da 2-0 yeniyor. Fenerbahçe inşallah yenilmiştir. Of! 4-3 oldu lan. Çevirmezsin. Abo Konyaspor çevirecek maçı. Lan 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 lan. 4-4 oldu. Hayır. Fenerbahçe 2-0 yeniyor. Kocaeli Spor yeniyordu herhalde. 3 oldu. Lah be, 4-4 kaldık. Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Aradaki puan farkı 33. Puan farkı 6. Abo. Abo, aha Fenerbahçe oynuyoruz. Fenerbahçe oynuyoruz arkadaşlar. Bu Fenerbahçe bizi yener ya. 1-0 ilk maçı 1-0 yenilmişiz. Yenilmiştik. Aha, onu kurtardım. Lan oy, top nasıl onlara geçiyor ya? Geçiyordu. İkinci atak. Hayır. Lan stoper at çalar. Kupa maçı arkadaşlar bu arada rövanş maçı. 2-0 gerideyiz. İlk maçtan olmak üzere 2-0 gerideyiz. Bize atak verdi. Muhammed Eren. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo dön. Dön. Vur gol. Cristiano Ronaldo. 2-1 oldu. 1-1 toplam 2-1. Hadi bize atak ver ya. Bize niye atak vermiyorsun? Bunda tövbe estağfurullah 3. 3 yedik. 4 yiyeceğiz şimdi. 2 yedik, 3 yedik. Aha atak verdi al. Aa bu hayır.
Vermeyeceğim lan. Eğer kupayı seversen ben hadisi yok. Şu şuradan. Şu şuradan. İleri git. Kupayı size vermeyeceğim oğlum. Bu arkadaşlar yenilince çıkıp girerseniz o maçı yine oynayabilirsiniz. Oyunu bilmeyenler için söyleyeyim. Bu arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız yorumlara yazın. Ha, kurtardı. Oh, kaleci adamsın. Kaleci adamsın, hadi lan. İsmail istek. Aç topu. Aç topu, aç topu. Oy, girmedi. Hadi lan, atak ver hadi. Adam söyleyeyim, 1-0 yeniliyordu. Ah, yine onlara verdi. Satmak istemiyorum. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Yusuf En-Nesyri yattı. En-Nesyri attı. Fenerbahçe kupayı bırakmam diyor. Kupayı vermem diyor adamlar. Sen vermezsen biz size zorla alacağız. Messi. Messi. Messi olmadı. Ay, Ronaldo'ya geldi. Ronaldo no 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 da. Nasıl vurdum lan? Fenerbahçe tak yapıyor. Olmadı. İlk yarı 1-0. İlk maç yenilmeyeceksin abi. İlk maç yenilirsen böyle oluyor. Tak verdi. Messi. Messi'ye doğru. Zidane Ronaldo'ya. Ronaldo'dan. Dur. Gol. Cristiano Ronaldo. Hadi bir atak daha ver. Hadi bir atak daha ver. Allah, hadi lan. Bir atak daha versen ne olacak? Hadi lan. Daha işte. Heh. Lan. Son maçımız arkadaşlar.
Dön arkadaşlar, yenilek. Ben Fenerbahçe'ye yenileceğim. Fener kupayı istemiyorum. Kupayı alamadık zaten, siktir et. Ankara Gücü'nü oynuyoruz. Atak ver Ankara Gücü'ne. Uy. Lan. Şansa bak ya. 1-0 oldu. Dur dur. Bizim takım ölmüş. O yüzden böyle. Talha nerede? Talha'nı çıkardı. Messi ölmüş. Messi'yi çıkarttık. Talha'nı aldık. Atak verdi şükür. Ronaldo. Bunu atamaz. Orada atamazdım. Lan! Yine atamadım ya. Fenerbahçe 2-1 yeniyor. Bir yenilse yok mu Fenerbahçe? Hadi Trabzon. Galatasaray 2-0 yeniyor Konya'yı. Kurtardı. Hadi atak ver ya. Atakları hep onlara veriyor. Oha, Fenerbahçe 4-1. Şeyi yeniyor. Trabzon'u. Muhammed Eren. İlk yarı 1-1 mi bitecek? Beşiktaş'ta Gaziantep 1-0 yeniyor. Hadi lan. Kurtar. Kurtar. Allah. Allah. Saponara 2-1 yaptı. Oha. Fener'e bak, 5 tane Trabzon'a 5-1 yeniyor. Eyüp'te Adana yeniyor. Ha. Gaziantep 1-1 yaptı. Galatasaray'da 3 yaptı. Beşiktaş 2-1 yaptı. Hayır. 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 Arkadaşlar bir şey olmaz. Üçüncü sıraya düştük. Al sen lan. Ay senin. Bir şey olmaz ha. Al sana bir şey olmaz. İkinci sıraya düştük. Üçüncü sıraya düştük. İkinci diyorum ya. Eyüp'le oynuyoruz. Eyüp Spor. Galatasaray 1-0 yaptı. Dakika daha kaç? Maç daha yeni başladı. Hayır, Mehmet attı. Ya ne oluyor? Kendinize gelin. Galatasaray 2-0 yaptı. Başakşehir 1-0. Evet, Trabzon 1-0 Göztepe yeniyor.
Oy, müdahaleye bak. Müdahale ettim ama top yine kaldı. Lan ver lan şu topu. Oy. Aldım. Aa, atak bize verdi. Tam bakış. Dön. Lionel Messi. Messi. Lionel Messi. Lionel Messi mi adam değil neyse. Galatasaray 3-0 yaptı. Beşiktaş'ta 1-0 yapmıştı. Hayır Mehmet Yan. Oy kaleci. Başa Sivas 1-1. Lan. Oy atamadı Allah'tan atamadı. Hadi ya atak ver, hadi atak ver. Adam ölmüşse atak vermez. Oyuncular bazıları ölmüşse atak vermez. Hadi be. Atak vermiyor ya. Aslan aslan atak ver, hadi atak ver. Lan Allah. Atak ver atak. Doldu bize. Atak vermiyor. Ha şükür son dakika verdi atak. Messi. Hadi Messi. Messi hadi. Hadi Messi. Lionel Messi. Oha Galatasaray 5-0 yaptı. Hayır. Oy. Oy son dakika yiyorduk. Son dakika yeseydik yok mu? Hele şükür ya. 2-1 yeniyoruz. Gol kralında Osimhen birinciliğe geçti Osimhen abu. Abu Ronaldo'ya gol attırmamız lazım.
Bedo. Oğlum benim yatak şeyimi getirelim.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Neden videoya girdi? Ya o reklam. Dur hele. İnternete kapatak. Ya Allah'ım. Nereye gittin? Arkadaşlar kusura bakmayın. Heh. Şu Bluetooth'a kapatak.
Mesela bu arada son maçımız Kasımpaşa, ay Kasımpaşa diyorum. Başakşehir'le oynayak. Videoyu bitireceğim. Çünkü arkadaşlar gol olmadı. Hadi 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 kurtar hadi. Hadi lan Davinson. Hangi Davinson Sanchez? Trabzon 1-0 yeniyor Beşiktaş'ı. Ümit Bayraktar, Ümit. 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 Ümit çek Ümit. Ümit çek Ronaldo. Lan Ümit. Heh, Ronaldo'yu gördük. Ronaldo dön. Ronaldo. Ronaldo. Sü Cristiano Ronaldo. Buradan atar mıyım lan? Hadi lan. <gasps> Aha olmadı. Ronaldo vur. Dön dön. Şimdi çarpar. Ve gol. Cristiano Ronaldo 2-1 oldu. Başakşehir atak yapıyor. Aldık. Fenerbahçe 3-1 yeniyor. Galatasaray'da 2-0. Bugün atak. Oy kurtardık. İlk yarı bitiyor. İkinci yarı. Bakalım ki söylemiş. Üçüncü gol mü geliyor? Messi. Messi. Messi olmadı. Oradan Ronaldo topa müdahale etti. Ronaldo hayır. Kaleci kurtarıyor. Çekseydim keşke. Hayır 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 hayır. 2-2 oluyor. 3-2 mi oluyor abi? Hayır. 3-2 olmasın, 3-2 olmasın. Lan oy. Ya o Ronaldo sakatlandı. Ronaldo nasıl sakatlanıyorsun ya? Talhan'ı sokacağız. Serhat Talhan. Tana Demirspor 2-1 yeniyor. Fener'e bak. Oy Fener'e bak. 7 tane attı lan Fener göz. Ve 2-2 bitti arkadaşlar. 4. sıraya düştük.
Oha! Lan Orhan'a Fenerbahçe'den teklif geldi. Orhan'a satayım mı satmayayım mı arkadaşlar? Yok ya. Arkadaşlar Hatay'la sakatlandı Ronaldo. Ronaldo kaç hafta yok lan? Bilmiyorum ki. Tarhan Allah. Arkadaşlar son maçımız diyecektim. Hatay'la dönecek. Bitirek hadi. Hatay'la dönecek, videoyu bitirek. Oy 20 dakikadır videodayım. Utan lan. Oy. Galatasaray 2-0, 3-1. Geliyor. Hatayspor geliyor. Bu arkadaşlar Hataysporlu, eski Hataysporlu bu Penza şey oldu. Allah rahmet eylesin ona da. Öldü. Adam 11. kattan düşmüş. Allah rahmet eylesin. Tarhan. Tarhan. Serhat Tarhan atıyor. 1-1 oldu. Durum. Hatayspor yine atak yapıyor. Hadi lan kurtar adamsın lan. Kalkan. Trabzon 4-0 yeniyor. Galatasaray'da 4-1. 4-1 oldu. 5-1 yaptı Trabzon. Messi. Lionel Messi olmadı. Tarhan adamın dibisi kurtardı. Tarhan. Serhat. Serhat atıyor. 2-1 oluyor. Serhat'ı gördü Görkem sana. Bir atak daha. Buradan gol gelir mi? Ah be, olmadı. Neyse 2-1 yeniyoruz. 6-1 Trabzon. Messi. Messi! Messi bu adam ne Messi? 3-1 yapıyor durumu. Hatay geliyor son dakikalarda. Hatay'dan bir atak olmadı. Kurtarıyor. Oha, Trabzon 7-1. Galatasaray 4-1 yenmiş. Oha! Fenerbahçe Beşiktaş'a yenilmiş. Beşiktaş yenmiş lan Fenerbahçe'yi. Helal olsun lan Beşiktaş'a. İkinci sıraya girmiş Beşiktaş. Galatasaray 3'e girmiş. Fenerbahçe 1 hala. Osimhen de gol kralında ilerliyor.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu Foot World Soccer Champs'ın devamını istiyorsanız yoruma yazın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.